Tekrar merhaba arkadaşlar. Bilgisayarımıza format attıktan sonra biliyorsunuz biz C olarak şu an S S D'yi taktık. S S D üzerinde format attık. Dolayısıyla şu an burada bir terabaytlık diskimiz görünmüyor. Yani D diskimiz. Şimdi bunu biz buraya nasıl getirtebiliriz? Onun açıklamasını yapacağım. Onun için Windows sekmesine sağ tıklıyoruz. Disk yönetimi diyoruz. Disk yönetimi sayfamız açıldı. Tam ekran yapalım daha iyi görmeniz açısından. Bakın şurada dokuz yüz otuz bir gigabaytlık ayrılmamış bir alan var. Yani bu bir terabaytlık bizim diskimiz. Yani genelde bir terabayt olarak göstermez ona. bin yirmi dört gigabayt olarak göstermez ona. dokuz yüz otuz, dokuz yüz otuz bir falan. Buna sağ tıklıyoruz. Yeni basit birim diyoruz. İleri diyoruz. Bakın burada basit birim boyutu diyor. Bunu zaten buradan yana dokuz yüz elli üç nokta dokuz yüz elli üç bin nokta yedi yüz altmış yedi megabayt olarak gösteriyor. Yani bunun üstüne isteseniz de çıkamazsınız. Bunu iki, iki, beş yüz, beş yüz, beş yüz, dört yüz elli üç diye de iki bölüm ayırabilirsiniz. Biz sadece tek bölüm yapacağız. İleri diyoruz. Bakın sürücü harfi ata diyor. Biz burada istediğimiz harfi atayabiliriz buna. Ama standart D olduğu için D adıyla. Ama biz D atamayalım bunu. Ne olsun? M diski olsun. Adının ilk harfi olsun. Aşağıdaki daha başka bir yere tıklamamıza gerek yok. İleri diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar dosya sistemi N T F S, büyük boyutlu dosyalarla çalışacaksanız bunu N T F S olarak işaretliyoruz. Ha, flash belleklerde FAT otuz iki olabilir ama bunda olmaz. Yeni birim kalabilir, değiştirebilirsiniz. Ha, burada herhangi bir şey daha kurcalamıyoruz. Yeni birimi depo olarak yazabilirsiniz. Mesela biz ne yapalım? Depo yapalım. Depolama için kullanacağımız için. Siz yeni birimde bırakabilirsiniz. Farklı bir isim de atayabilirsiniz. İleri diyoruz. Burada yaptığımız işlemin bütün hepsi özeti burada önümüzde. Son diyoruz. Bakın Depo M diye buraya kaydetti. Şimdi bakalım. Açalım. Evet arkadaşlar, bakın buraya geldi. Diskimiz burada şu an.
Ben D diski olarak atayamadım onu. D yoktu orada çünkü burada D V D Writer'ı D olarak göstermiş. Biz bunu değiştirirsek ismini bunu D olarak atayabiliriz. Tekrardan yapalım. Disk yönetimine girelim. Tam ekran yapalım. Bunu genişlet, biçimlendir. Özelliklerine tıklayalım. Depoyu büyük harflerle yazalım. Depo daha güzel görülür. Tamam diyelim. Özellikler. Evet arkadaşlar. Şuraya da yenile diyelim. Depo. Depolama için kullanacağımızdan dolayı depo yazdık. Bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar bilgisayarımızı iki dakika falan da açılıyordu. Normalde aslında daha geç açılıyordu ama nedense o. Şimdi tekrardan bir S S D'mizden taktıktan sonra bir daha deneyelim. Bakalım ne kadar zamanda açılacak. Hemen kronometremizi açalım. Zaten burada saat kayıtlıydı bakın. bir nokta otuz altı, bir dakika otuz altı saniyede açılmıştı. Biz bunu şimdi sıfırlayalım. Şöyle bir telefonumu da şuraya koyayım. Kronometremi orada görün. Yeniden başlat diyelim. Hatta şöyle yapalım. Hepten bilgisayarımızı basıp kapatalım. Şimdi açmaya başladık. Bakalım bilgisayarımız kaç saniyede açılıyor. Arkadaşlar yirmi saniyede kullanıma hazır vaziyette. Aradaki farkı siz hesap edin. Çok hızlı.
Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Videomuza burada son veriyorum. Hadi cümleden iyi akşamlar. Başka bir videoda görüşmek umuduyla.